Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün evinizde eğer bayat ekmek varsa bayat ekmeğinizi değerlendirecek nefis bir köfte tarifi paylaştım. Deneyen herkes eminim çok beğenecek. Sizler de bu tariften sonra evinizde bulunan bayat ekmekleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Eminim deneyen herkes çok beğenecektir. Şimdi hemen bütün püf noktalarıyla tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda bir tane bayat ekmek kullandım. Bayat ekmekleri küçük küçük doğradıktan sonra üzerine tam olarak bir su bardağı dolusu soğuk su ilavesi yapıp karıştıracağım. Ve ardından toplamda bir beş altı dakika bekleteceğim. Köftede kullanmak için bir miktar ben tavuk göğsü kullanacağım. Eğer isterseniz e, kıymada bir miktar kıymada kullanabilirsiniz veya tabii ki de sıfır etsiz de bu köfteyi yapabilirsiniz. Tavuk göğsünü hemen bir robottan çekiyorum. Eğer evinizde bir zırh varsa zırhtan çekerseniz daha da lezzetli olacaktır köfte. beş dakika boyunca dinlenmiş olan ekmeklerin şimdi hemen suyunu sıkacağım. Görmüş olduğunuz gibi hepsi pamuk gibi oldu. Çok fazla su kullanmadım. Eğer su yetersiz olursa birazcık daha tabii ki de su miktarını artırabilirsiniz. Ben toplamda bir su bardağı dolusu su kullandım. Şimdi hemen avucumla sıkarak suyunun tamamının gitmesini sağlıyorum. Ve artık köfteyi yoğurmaya başlayacağım. Robottan çekmiş olduğum tavuk etini aldım. Üzerine bir tane yumurta kırdım. Bir tatlı kaşığı köfte baharatı ilavesi yapıyorum. Ben bu köfte baharatını evimde kendim yapmıştım. Bütün baharatları karıştırarak kendim yapmıştım. Sizler de evinizde bulunan malzemelerle böyle bir köfte baharatı yapabilirsiniz veya hazır köfte baharatı da kullanabilirsiniz. Bir tane orta boy büyüklüğündeki soğanı da hemen rendeledim. Bu arada soğanların suyu çok fazla olmadığı için soğanın suyunu sıkmadım. İki diş de sarımsak kullandım. Tuz ilavesi yapıyorum. Ekmek tuzlu olduğu için çok fazla tuz ilavesi yapmayın. Kontrollü olun lütfen. Ve şimdi bütün malzemeleri ilave ettim. Artık yoğurmaya başlıyorum.
Artık köftemiz hazır. Üzerini kapatıp yaklaşık olarak bir yarım saat veya bir saat boyunca dinlendireceğim. Ardından şeklini verip hemen kızartmaya başlayacağım. Aradan toplamda bir veya bir buçuk saat geçti. Şimdi artık köfteleri kızartmaya başlayacağım. Köfteleri şekil verirken elime yapışmaması için ve tavada kızartırken dağılmaması için bir miktar karbonatlı su hazırladım. Ellerimi ısıtarak hemen böyle bir oyuk açtım. İçine bir miktar kaşar ilavesi yaptım ve kapattım. İçinin hamur olmaması için de ne kadar ince olursa o kadar lezzetli olacaktır köfte. Bayat ekmek köftesini bilenler biliyor. Bilmeyenler için hemen şöyle izah etmek istiyorum. Hem yapımı çok basit hem de lezzetli bir tariftir. Eğer isterseniz içerisine taze yeşil soğan da koyabilirsiniz. Ben karnabaharla da bazen yapıyorum. E, kıymayla da yapabilirsiniz. Az miktarda kullanabilirsiniz. Her şekilde gerçekten de güzel oluyor. Hem doyurucu bir tarif hem de pratik bir tariftir. Ben içlerine bir miktar kaşar koyuyorum. Kaşarlı olunca tabii ki de daha da lezzetli olacaktır köfte. Eğer yuvarlak yapmazsanız bu şekilde de kolaylıkla yapabilirsiniz. Sadece dakikalar içerisinde köftelerin tamamına şekil verdim. Şimdi hemen kızartmaya başlıyorum. Ayçiçek yağını iyice kızdırdım ve şimdi ben yüksek ateşte sürekli çevirerek kızartmaya başlıyorum. Arkalı ve önlü nar gibi kızardıktan sonra artık servis tabağına alabilirsiniz. Size şöyle yakından göstermek istiyorum. Nar gibi kızarmış olması yeterli olacaktır.
Ve artık köftelerin tamamını kızarttım. Sarımsaklı yoğurt hazırladım ben. Siz istediğiniz gibi servisini yapabilirsiniz. Gerçekten de hem yapımı çok basit, hem ekonomik, hem de hızlı bir tariftir. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Tadına baktım ve gerçekten de şahane olmuş. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Açıklamalar kısmına yine bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.